Merhaba arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün hep birlikte pastane usulü şekerpare yapacağız. Bunun için burada kabımda görmüş olduğunuz yüz yirmi beş gram tereyağım var. Buna bir çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Yarım su bardağı irmiğim var. Yarım su bardağı pudra şekeri. iki tane yumurta ilave ediyorum. Alabildiği kadar da un ekleyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık üç su bardağı kadar arkadaşlar. Unun markasından markasına değişiyor. O yüzden alabildiği kadar dedim. Kontrollü ekleyin. İlk önce ben iki su bardağı ekleyeceğim. Hamurumu bir güzel yoğuracağım. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ilave ediyorum arkadaşlar. Bir su bardağı daha un ekledim. Yani toplamda üç su bardağı ekliyorum. Benim unum tam buna uygun oluyor arkadaşlar ama siz yine kontrollü ilave edersiniz. Hamurumu bir güzel yoğuruyorum. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzu güzelce şekil verip tepsimize alacağız arkadaşlar.
Evet, bir güzel borcamımı yaydım. Şimdi çatalımla üzerine şeklini veriyorum. Evet, şekerparelerimize şekli verdik arkadaşlar. Burada kasede görmüş olduğunuz bir çay bardağı pekmezim var arkadaşlar. Bunu suyla biraz sulandırdım ve üzerine süreceğim.
Evet, yumurtamdan da süreceğim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında arkadaşlar yaklaşık yirmi beş dakika yeterli olacak. Evet, şekerparemizi fırına sürüyoruz arkadaşlar. Evet, şekerparemiz pişerken arkadaşlar biz diğer taraftan şerbetimizi hazırlayacağız. Burada tencerede görmüş olduğunuz iki su bardağı şekerim, üç su bardağı da suyum var arkadaşlar. Bunu bir güzel kaynatacağız. Evet, şerbetimiz kaynadı. üç dört damla da limonunu ekledim. Limonla da birazcık şey karıştırıp şerbetimizi ılınmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, şekerparemiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi üzerine şerbetini ilave edeceğim. Evet, şekerparemizi bir güzel süslüyoruz arkadaşlar. Ben Hindistan cevizi tercih ettim. Siz isterseniz fıstıkla, fındıkla, nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, tatlımız hazır arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.